Herkese selam. Bugün harika bir patlıcan mezesi tarifi vereceğim sizlere. Çok lezzetli, hem görüntüsüyle hem lezzetiyle de sizi gerçekten çok mutlu edecek bir tariftir. Yapımı da çok kolay. Eğer patlıcanı da seviyorsanız, özellikle közlenmiş patlıcanı seviyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hazırsanız hadi başlayalım. Döküm tavamı yüksek ateşte iyice ısıtıyorum. Elimi böyle koyduğum zaman sıcaklığın elime vurması lazım. İyice ısındığı için tavamız, ocağımızda en kısık ateşe alıyorum. Şimdi patlıcanlarımı da tavama koyuyorum. Ocağımı da en kısık ateşe aldım. Hepsini çevirerek közleyeceğiz önce. İlk defa yapacaklar için söylüyorum. Yani burası iyice ısındıktan sonra, közlendikten sonra sürekli patlıcanları çevireceğim, közleyeceğim ve alacağım. Patlıcanlarımız artık közlendi. Tahtamızı alıyoruz. Şöyle kabuklarını da soyacağız güzelce. İçerisini açtık. Bir yemek kaşığı yardımıyla içerisine alıyoruz. Bir çay kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Bıçağımızla bu şekilde güzelce doğruyoruz. Borcamımıza süzme yoğurt koyuyoruz. İsterseniz normal yoğurt da koyabilirsiniz. Size kalmış. Normal yoğurt da ilave ediyorum. üç yemek kaşığı süzme yoğurt koyduk. iki yemek kaşığı da normal yoğurt. Önce yoğurtlarımı güzelce bir karıştırıyorum. Sarımsak da ilave ediyorum. Ben üç diş ilave ediyorum ama isterseniz daha az ya da daha fazla da koyabilirsiniz. Damak tadınıza bağlı. Karıştırıyorum yine. Şimdi tabağıma yoğurdumu koyuyorum. Kaşığımla da şöyle yayıyorum. Patlıcanlarımı da şimdi ilave ediyorum. Biraz da zeytinyağı şöyle çok az gezdireceğim. Tabağımız daha güzel dursun. Şöyle süslemek amacıyla da kenarlarına da nane ilave ediyorum. Nefis patlıcan salatamız hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Videolarımızda böyle birçok pratik yemek tarifinde anlatımlı ölçüleriyle bulabilirsiniz. Yorum yazmayı, beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.